Yüzbinler Bijî Serok Apo sloganlarıyla Newroz Meydanı'na akın etti. Erken saatlerde meydana gelenler halaylarla yüzbinlerin gelişini bekledi. Görkemli İstanbul Nevroz'unun coşkusu engelli yurttaşları da tekerlekli sandalyelerinden kaldıracak kadar doruğa çıktı. Alana giriş kapılarında on binler kuyruk oldu. Alan kısa bir sürede Bijî Serok Apo sloganlarıyla dolmaya başladı.
Ama ben biliyorum hocam da hani unutmayalım.
Gençlerin ve kadınların damga vurduğu milyonluk Yenikapı Meydanı.